Hepinize selamlar. Size böyle banyodan seslenmek istemezdim ama şu an hazırlanıyorum ve rujumu sevmedim ya, sileceğim. Dostlarım şimdi ben Nevşehir'deyim amcamların yanında. Yani tüm ailecek buradayız. Ve size klasik bir ders çalışma günlüğü, gezme vlogu falan filan öyle ortaya karışık bir şey çekiyorum. Alışmışım makyajsız halime ya. Şu an aşırı şıkmışım gibi geldi. Gereksiz şıkmışım gibi geldi. Gezmeye çıkacağız. Sabah da biraz trigonometri çözdüm. Aynaya bak.
Bak bir dakika, çekmeye başlamadan önce bir evet sürekli evet yok, sürekli aynen yok.
Tamam.
Tamam.
Aynen aynen diyor ya.
Yani çok söylüyorsun ayneni.
Her şeyi video çekmemiz gerek. Vlogun amacı bu. O bir sefer sıktın. <laughs> Dışarıya sıkma, bana sık. Tamam. Bir şeyler söyle.
Biz gezmeye gidiyoruz. Kapadokya'ya. Periler bacalarına.
Periler bacaları.
Kızılırmak Türkiye'nin en büyük ırmağı de. Mite de en uzun ırmağı de. Tamam mı?
Büyük.
Merak ediyorlar buranın ne olduğunu, görmemişler belki.
İnternetten araştırsınlar, bana ne?
Ama internete girmek yerine benim videomu izlemek istemişler.
Bana ne? Kendi kanalları, kendi şeyleri.
Üzüldüm ama şu an. Neyse, Kızılırmak değil mi bura?
Yo.
Ya <laughs> pislik yapıyorsun ama ya.
Aha, aha, aha. Al, kafası ya al.
Şimdi bahsettiğim gibi Kızılırmak'tayız. Kızılırmak amcam da dediği gibi Türkiye'nin en büyük ırmağıymış ve çok tatlı bir yer. Buradaki sallanan köprüsü falan var. Ben izlediğim vloglarda böyle gittikleri yerden biraz bahsetmeleri benim hoşuma gidiyor. O yüzden ben de bahsetmek istedim. Burası da böyle piknik alanı gibi, bahçe gibi. Önceden burada piknik yapılıyormuş ama şu an yapılamıyor değil mi? Evet öyleymiş. Az önce yeni videoyu yayına açtım.
Aynen.
Var, karıştırıp var mı yapacağız?
Beni de göster.
Eve gidince PES oynayalım mı? Video çekelim mi bunu? Tamam.
Ya zaten bir defa video çekmişiz.
Hadi Ortahisar var. Güvercinlik var.
Şimdi nerede olduğumuzu bir anlatın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ürgüp girişteyiz amca.
Şimdi ne kadar konuşamasam da Ortahisar'a geldik. Ortahisar'da böyle çok güzel fotoğraf çekme kısımları falan var. Burada fotoğraf çekiliyor şu an ama bir şey çekemiyorum.
Eskiden bana bakarız.
Aa, bana ne?
Şimdi böyle bir salıncak var. Buraya geldik biz Mithat Ali ile.
Selamun aleyküm beyler.
Gözüküyor musun bir dakika?
Git git.
Evet, gördüğünüz gibi burada biz bir lavanta kafe diye bir yere geldik. Baya böyle güzel bir manzarası var. Burada biraz bir şeyler içtiler, oturduk. Sallandık, fotoğraf çekindik. Sonunda geldik.
En kötü ihtimalle çaya dökün, çayda kay.
Ee, böyle yapalım, böyle yapıp böyle yapalım.
Hadi.
Huu.
<laughs> Sonunda eve gelebildik ki. Deli gibi ders çalışmam gerekiyor. Şimdi çaptan bazı yapamadığım sorular vardı. Onları attım. Ne bakıyorsun oradan? Ne bakıyorsun? Yapamadığım birkaç soru attım kunduza. Şimdi biraz ara veriyorum. Yürüyüşe iniyoruz. Birlikte bahçede öyle sıra yürüyüş yapacağız. Öyle giyindim. Altıma eşofman giydim.
Yürüyüş yapıyoruz işte. Selamun aleyküm. Bugün ben bisiklet sürdüm. Akşama kadar bir saat aşağıda oynadım.
Aa, aşağıda.
Gezmeye gittik. Göremeye gittik. Adıma, Adıyaman'a gittik.
Adıyaman'a mı gittik?
Evet gittik.
<laughs> Oh, bitti sonunda. Bir yarım saate yakın falan yürüdük. Çok ders çalışmam gerekiyor ama hiç canım istemiyor. O yüzden
Be, çok mantıklı. İzmir'in
Ben T Y T Matematik çözüyorum. Bu üç dört beş yayınların T Y T Matematik kitabından.
Benimki de böyle. İkinci sınıfa gidiyorum da. Çok gibi gözüküyor ama bak çok basit.
Ödevi varmış yarına. Dedenin atletikleri göstereceğim size.
Bak şu benim hat yaptığım hata. Çok büyük hata yaptım. Helal olsun bana.
Yarım saattir falan çalışıyoruz. Toplamda kırk altı dakika oldu. Siz de bizimle birlikte kitaplarınızı alın. Biz çalışırken siz de çalışın de.
Ya sen söyledin ama bana ne arkadaşım, söyledin sen.
<laughs> Devam.
Buna da atamıyor sanırım.
Ya maç izleme. Devam de devam edelim.
Devam değil. Devam. Devam değil.
Devam.
Devam.
Biraz. Ha. Bugün eyelinerlarımız yamuk. Birisi daha kalın, birisi daha ince falan ama her gün de eşit yapacağız diye bir şey yok. Eslem, burası ne? Korktun mu? Bu düşman girmesin diye mi? Bunu böyle kaydırıyorlar mıymış? Kötü rüzgar var.
The name of this town is called as Uçhisar, as the highest point of Cappadocia. It was enough big for three thousand people to live together. It was also famous with the pigeonholes and houses. We can see the some of example of the fairy chimneys. There are some examples of the fairy chimneys were used like a kind of a house. It was used like a kind of a pigeon house. It was used like a kind of a residential area. But after nineteen eighties, because of the earthquake, because of the rock collapsing, town was abandoned, was left. Nobody lives today. But most of the rocks are still owned by the local people. Right?
Gerçekten bunu çok daha iyi anladım.
Burası Uçhisar bölgesi, Uçhisar Kalesi. Kapadokya'nın en yüksek noktası, zirvesi. dört yüz elli metre civarında yüksekliği var burasının. Aynı zamanda bu bölge peri bacaları, oluşumları ve güvercin evleriyle beraber bir harmoni sergiler. Yukarıda yine hakeza peri bacalarının örnekleri söz konusu. Geçmişte bir kale olarak kullanılmış, sığınak olarak da kullanılmış, yaşam merkezi aynı zamanda bir şehir olarak kullanılmış. Uç beyliği olmasından dolayı da Uçhisar. Aynı zamanda yüksekliği ve zirvesi noktası itibariyle de Uç denmesinden dolayı Hisar yanında olmasından dolayı Uçhisar ismini almış.
Trigonometrik fonksiyonlardayım. Kitabın bitmesine bir otuz sayfa falan kaldı. Sınavlarımız dokuzunda başlayacak ve bizim sadece altı gün sürecek. Cumartesi günü de sınavımız olacak. Günlük iki sınavımız olacak.
Balet mangala gidiyoruz Nevşehir'de.
Aa.
Evde oturan varsa İlayda ablam yarın gidiyor. Üzülmeyin, tamam mı?
Sen üzülüyor musun gitmemize?
Evet. Şu an arabaya biniyoruz.
Ha.
Selamun aleyküm yine. Hadi. Ay.
En sevdiğin müzikleri söyle onlara.
Ay unuttum. Belki Monkey. Ki ben çekeyim ya. <laughs> Özür dilerim. Şimdi iki dakika böyle bekleyeceğiz.
Ay ne düştü.
Tacım düştü. Ah kafam. Ay takma sen. He. Anne oraya gidelim. Nar kitap katı, kafe, <laughs> kafeye gideceğiz söyleyemedim. Keşke Oğuz Aslan gibi oyun, oyun, oyun videosu çekseydik.
Arkaya kendim fon müziği mi yapayım?
Evet.
Gibi.
Elini şuradan çek de kamera.
Ay çekecek ama köfte ciğer falan yiyeceğim ben. Tamam şunu bastım gel.
Ha, evet şimdi çekiyorsun.
Kaç? Kaç saat beklediniz biliyor musunuz?
Şuraya, şuraya geçeceğiz.
He tamam. Şu an yemek yiyoruz mesela. Ben her şey artık mesela.
Daha yemiyoruz.
Ama yiyeceğiz mesela.
Böyle her şeye saldırıyor şu an an itibariyle.
Evet çok fenayım.
İki, bir. Hop. <laughs> Videoda eliyle yaşamak çok zor.
Artık kaslı.
Özleyecek misin beni?
Çok.